Okulda meal örneği verince Islamoğlu'cu diyorlar, ne yapayım? Onlar da onu mu bellemiş amına koyayım? <laughs> Düşman tanımı olarak Islamoğlu'cu diyen bir güruhla mı yaşıyorsun? İlginç. Herkesin bir düşman tanımı var işte. Cübbeli'ye en ufak bir taş atsan Vahhabi oluyorsun. Sol liberallere laf attığında 1 milyon tane şey oluyorsun. Transfobik, kadın düşmanı, zart düşmanı, zort düşmanı. <laughs> Ya kadın Joe Biden'ın sapık ve pedofil suçlamaları altında olan oğlunu, işte buna laf edenler genellikle kadın düşmanı, red pillci, böyle aşırı sağcı tipler diye aklamıştı. Amına koyayım yani. <laughs> Birincisi diyelim ki öyle. Otomatikman yanlış mı oluyorlar? İkincisi öyle bir dünya yok. Her aklı başındaki insan hakkında pedofili ithamları olan bir insana şüpheli yaklaşır. Aman ya düşünün oğlum, bu tipler 120 yaşındaki bunak bir Amerikan başkanını savunmak için bile bu kadar yalan söylüyorsa, tamam mı? Ha, Türkiye'de kendini ırgalayan bir olay olduğunda neler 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 sıkar.